Ay! Ay ay ay!
Dişlek şirin. Ya hadi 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 yürü yürü.
Ay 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 yürü yürü. Yürü yürü.
Ya ya dişlek şirin ya, yeter artık hadi.
Yeter tabii, sabahtan akşama kadar şarkı söyle, kırda bayırda koş öyle Şirinler köyüne, yeter. Tepem şişti.
Abi ya sen benim senden ne kadar hoşlandığımı bilmiyor musun ya?
Gel oturalım biraz. Ne? Ne dedin?
Aa.
Sus kız, öyle ortalık yerde söyleme.
Oğlum uykucusu, şakacısı bilmem kime hepsi var ya, beni tavlamak için neler yapıyorlar oğlum bütün gün.
Olabilir, ben onlardan değilim. Ben senin bildiğin vam, aman şirinlerden değilim.
Aa, oğlum ne yapmışlar biliyor musun?
Ne?
Şu Tarık Solak var ya, onun organizasyonunda böyle kickbox müsabakası düzenlemişler ha, kendi aralarında. Benim için sadece.
Senin için mi?
Aa, c- c- evet, kazanan ailesiyle gelip beni isteyecek.
E? Kazanan hayırlı bir vesile için senin eve gelecek, öyle mi?
<laughs> Ne, sen otur da otur. Aa.
E bak sana söylüyorum.
Hadi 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 hadi.
Anlamıyorsun beni. Ben senin o bildiğin şirinlerden değilim. Yani çok değiştim ben yani.
Sen bütün gün neredesin abi?
Ben şey işim var.
Abi ben ne işim vardı oğlum? Ne zaman gelsem yok fatura yatırmaya gittim. Yok efendim duştaydım kapıyı açamadım. Yok seyyar satıcıdır kapıyı kimseye açmıyor. Neredesin abi?
Meşgul bir şey aman şirin. Olamaz mı? Evet, meşgul bir şirinim ben. Öyle herkesle her an uğraşamam.
Ay, hakikaten ha. Sen böyle bir garipsin.
Ne var?
Böyle bir gizemli bir tarafın var.
Evet, Bursa'da kendime gizem yaptırdım. Allah Allah. Artan parçası var. Sen de ister misin?
<laughs> Yakışmış ha.
Teşekkür ederim.
Ha bak harbi söylüyorum ha. Ne yaptık biz? Mangal partisi yaptık. Abi ağzına bir lokma bir şey koymadım be. Oo gittin oturdun orada.
E, şirinlerin bazılarının vejetaryen olabileceği hiç aklına gelmiyor tabii.
Hadi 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 vejetaryenmiş hadi be.
Evet yani.
<laughs> Evet, tabii vejetaryansın.
Niye kabul etmiyorsun? Ben de vejetaryenim.
Şeye niye gelmiyorsun?
Niye?
Şirinler Lisesi'nin dün mantı günü vardı. Hiç.
Ben Pertevniyal Lisesi mezunuyum. Geçen gün onun pilav partisi vardı. Oraya gittim. Ne işin var sizin lisede?
Oğlum, oğlum nereden mezun olsan ol be. Allah Allah elli tane şirin vardı orada ha.
Olabilir. Bizi ilgilendirmezler.
Hiç, hiç insan. Hiç, hiç, hiç insan bir kıskanır be. Hiç bir aklı kalır ha.
Ne demeye çalışıyorsun sen bakayım?
Ama ya bak bizim seninle ne çok ortak noktamız var abi. Ne kadar güzel bak.
Evet, olabilir.
İkimiz de böyle rock dinliyoruz bak. Sen çok güzel gitar çalıyorsun ama ben biliyorum.
Aa.
Al bak şu gitarı.
Ay, Şirine.
Abi iki kişi daha bulalım. Okey oynayacağımıza vallahi rock grubu kuralım. Nasıl nasıl meşhur oluruz anlatamam sana. Abi çok güzel olur be. Hadi be abi çal çal.
O ne öyle bir Çin atasözü gibi iki kişi daha bulalım, okey oynamayalım, rock kuralım grubu.
Süper abi çok tutar. Vallahi çok moda diyorum sana.
Doğru söylüyorsun ama yalnız senin için sağda solda e, Özlem Şirine artık alternatif pop müziğe geçti diye bir takım söylentiler dolaşıyor.
Ay. Kim diyor oğlum ona?
İsim veremem.
Alternatif pop yapmıyorum oğlum artık ben. Aa, rock yapıyorum rock.
Öyle diyorlar.
Rock yapıyorum. Git söyle onlara.
Gerçekten mi?
Evet. Rock.
Harbi rock yani.
Rock rock. Rock yapıyorum.
Güzel bir fikir. Bilmem bizim grup iş yapar mı acaba, sen de bir grup kursak ama?
Ya, tutar diyorum da hiç hiç hiç. <laughs>
Ay, e, Özlem Şirine.
<laughs> Şöyle biraz yanaşayım.
E, İstersen daha fazla yanaşma.
<laughs> Yanaşayım yanaşayım.
E, konser alanının sonuna geldik çünkü.
<laughs>
Aslında bak sana şu kadarını söyleyebilirim. Yani seni gördüğümde hoşlanmıyor ve tahrik olmuyor değilim.
Ben ulan bak başka bir Şirine varsa var ya.
Yani tahrik oluyorum. Yemin ederim yok öyle bir şey.
Başka bir Şirine var. Var.
Olamaz, Şirine karakteri biliyorsun zaten bir tane.
Ha doğru ya lan.
Ya mecburen insanlar.
Aa o zaman sen beni beğenmiyorsun. Va vallahi de beğenmiyorsun ha.
Yo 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 iki gözüm önüme aksın ki beğeniyorum. Hayır hayır trip yapma, beğeniyorum. Hoşuma gidiyorsun.
<laughs>
Ah, o, o kadar yaklaşma diyorum istersen.
Yaklaşayım yaklaşayım.
Ö- Özlem Şirine yapma diyorum.
<laughs> Na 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 na.
Bak bu kadar yaklaşırsan biraz sonra at silahını görürsün.
Hangi atsın ha?
on üç on beş at silahı.
Ha?
Aa, tabii ya. Aa, işte bak oradan geldi ve bu tarafa doğru gidiyor.
Ne tarafa gidiyor?
O tarafa. Hadi bakalım Özlem Şirine. Hay be, vampir olup katıldın aramıza sen de. Hoş geldin. Bana bak, vampir olduğumu tabii ki kimseye söylemeyeceksin bu kentte. Yani ben de anlamıyorum. Bu bizim yazar çocuklar var ya.
Bir dakika, vampir mi?
Karakterlerin...
Vampir mi olduk oğlum?
Vampir... Abi, durumu sen hala farkında değilsin. Ben aslında şu anda çift.